Beşeriyet insanlık tarihi boyunca gelen bütün peygamberler bozulmuş olan tevhid inancını yeniden tesis etmek için, rayına oturtmak için gayret sarf etmişlerdir. Yoksa şimdi mabetlerde ve dini kurumlarda anlatıldığı gibi mutlak olarak ey Müslümanlar, ey müminler Allah'a ibadet edin. Allah'a ibadet etmeyen yoktu ki. İnsanlık tarihi boyunca Allah'a ibadet etmeyen hiçbir toplum yok ki. Tevhid bu değil ki. Bütün eski toplumlarda tevhid inancından sapmış olan bütün sapkın toplumların hepsi Cenab-ı Allah'a ibadet ediyorlardı. Ve Kur'an'ın birinci derecede muhatabı olan müşrikler de Cenab-ı Allah'ın varlığını ikrar ediyorlardı. Allah vardır. Amenna. Bu konuda Kur'an-ı Kerim ne diyor? Ankebut 61. وَلَاِنْ سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَسَخَّرَ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ لَيَقُولُنَّ اللّٰهُ. O müşriklere soracak olsan ki şu gökleri ve bu yeri kim yarattı? Ay ve güneşi emrine amade kılmış olan kimdir? Hangi kuvvettir, hangi güçtür diye soracak olsan elbette ki Allah diyecekler. O müşrikler Allah'ın varlığını inkar etmiyorlar ki. 65'te de ve le in sa'altehum, yine Ankebut 65'te ve le in sa'altehum men enzele mines semai ma'en fe ahya bihil arda ba'de mevtiha leyekulunna Allah. O müşriklere soracak olsan ki gökten yağmur indirip de şu kurumuş toprağa yeniden hayat veren kimdir diye soracak olsan elbette ki Allah diyecekler. Yani müşrik adı üstünde ortak koşuyor. Münkir değil yani.
Münkirle müşrikin farkı o.
O. Münkir inkar eden. Müşrik ikrar ediyor fakat ona ortak koşuyor.
Eyvallah.
Ben diyor Cenab-ı Allah'ın varlığını inkar etmiyorum. Elbette ki Kainatı ve bizleri de yaratan Allah'tır.
Hayatı veren O'dur.
Odur.
Eyvallah.
Yine Zuhruf yine 86 ve le in seeltehum men halakahum. Müşriklere soracak olsan ki sizi kim yarattı? Le yekulun Allah. Bizi yaratan elbette ki Allah'tır.
Eyvallah.
Ve yine Zuhruf 9 ve Zümer 38 aynı ayetler değişik ifadelerle burada da geçiyor. Yani bugün İslam dünyasında hatta asırlardan beri anlatılan nedir? İnkarı anlatıyor. Sanki müşrikler Allah'ı inkar ediyorlardı. Müşrikler Allah'ı inkar etmiyordu ki.
Kavram kargaşası yaşanıyor yani. Müşrikler.
Ve bu konuda maalesef dini kurumların da ünlü profesörlere yazdırdıkları, hazırlattıkları mealler bile yed'ûne min dûnillah, ya'budûne min dûnillah. Bu ayetleri tercüme ederken Allah'ı bırakıp da diyorlar. Allah'ı bırakıp da putlara tapanlar. Allah'ı bırakan mı var? Allah'ı bırakan hiçbir ümmet yok ki. Hiçbir insan topluluğu yok ki. Müşrikler Allah'ı mı bırakıyorlardı? Onların da kendilerine göre namazı da vardı, haccı da vardı.
Dini ritüelleri vardı buyurduğunuz gibi.
Tabii وَمَا كَانَ صَلَاتُهُمْ عِنْدَ الْبَيْتِ اِلَّا مُكَاءً وَتَصْدِيَةً. Alkış tutuyorlardı ibadetleri, o kendilerine göre o ıslık çalıyorlardı. Nitekim bizde de şimdi bazı cenazelerde alkış ve ıslık onun aslı o zaman vardı. O ibadetler oydu, o işte o.
Yani cahiliyet döneminden kalma adetler hiçbir zaman yok olmadı.
Tabii hala devam ediyor yani.
Eyvallah.
Yani pek değişen bir şey yok yani.
Eyvallah.
Ondan sonra haçta onlar haccı da ifa ediyorlardı. Yani ثُمَّ أَفِيدُوا مِنْ حَيْثُ أَفَاضَ النَّاسِ. Yani siz Kureyş müşrikleri şeye çıkmıyorlardı ki Müzdelife'de yukarıya Maş'ar-ı Haram'a çıkmıyorlardı. Aşağıda biz soyluyuz, şöyleyiz, ayrıcalıklıyız. Aşağıda bekliyorlardı.
Nahnu sükkanu Beytullah diyorlardı. Biz Allah evinin sakinleriyiz.
Ha, işte diyor ki Kur'an onlara diyor ki siz cahiliyede böyle başkalarına karşı şey yapıyordunuz. Hayır, siz de diğer haciler gibi onların döndüğü yerden döneceksiniz. Yani onların haccı vardı.
İbrahim'i haccı tahrif etmişlerdi kendilerine göre.
Etmişlerdi ama bir haccı vardı yani.
Evet.
İbadetleri vardı. Şimdi işte maalesef Asırlardan beri anlatılan camilerde, mabetlerde, dini kurumlarda tevhid nedir? Şirk nedir? Zaten bunlar olmadıkça, yani tevhid inancı olmazsa bütün amellerin hiçbir değeri yoktur. Ve şirk olduğu takdirde ne kadar amel yaparsa yapsın Cenab-ı Allah onu affetmez. Nisa ayet 48. Ne diyor Cenab-ı Allah? İnna Allah la yaghfiru en yushrake bihi ve yaghfiru ma duna zalike limen yeşâ. Cenab-ı Allah kendisine şirk ortak koşulması günahını o şeyi affetmez. Ama onun dışındaki günahları affeder. Hepsini affedebilir. Fakat şirki kesinlikle affetmez. Bu
İstediği için diğerlerini affedebilir diyor.
diğerleri istediği kimseler için istediği bir vesile, affına bir vesile olduğu takdirde onları affedebilir. Yine Nisa 116. ayette de yine aynı. Burada وَمَنْ يُشْرِكْ بِاللّٰهِ فَقَدْ اِفْتَرَى عَلَى اللّٰهِ اِثْمًا عَظِيمًا. Orada da fakat dalla dalalan ba'ide. Yani Cenab-ı Allah şirki kabul etmez, affetmez.
Burada önemli bir soru soracağım hocam.
Ha şunu da ilave edelim. Şirki tevhid ehli olduğu halde şirke düşerse bütün geçmiş amelleri de boşa.
Eyvallah.
Boşa gitmiş olur. Burada da En'am 88 ve Zümer 65. ayet ne diyor? وَلَوْ اَشْرَكُوا لَحَبِطَ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Ve Zümer 65'te de ve in eşrekte leyahbitanna ameluk ve letekunenne minel hasirin. Yani şirke düşen bir kimse bütün geçmiş yaptıkları hepsi iyilikleri boşa gider. Bu denli önemlidir. Yani İslam için, hak din için tevhid ve şirk mutlaka yani birinci konu olmalı ve üzerinde durulmalı, anlatılmalı ve maalesef şu anda İslam dünyasında şirk ve tevhid inancı anlatılmıyor.